Manifesto Podcast'in saygıdeğer dinleyicileri, nasılsınız? Ben bir süredir yoktum. Yani az bir süredir yoktum. Onca yıllık mesaimiz var. Kimse neredesin? <laughs> Siz yok yok sordunuz. Tekrar aynı tek düze ses tonumuzla normal bir şekilde, hadi belki el bombası gibi geri dönüyoruz. Bazılarınız bana soruyordu. Diyorlardı ki abi stand-up yok mu? Diyordum ki var. Diyorlardı ki ne zaman? İşte diyordum ki cuma günü. Aa cuma işte işim var. Tamam diyordum, perşembe de var. Aa perşembe de işte hafta içi şöyle böyle. Abi cumartesi var. Aa cumartesi de ya ne bileyim evden çıkasım hiç gelmiyor. Ama bu sefer tek kişilik var. Tek kişilik stand-up'larıma başlıyorum. Ve ilki de 19 Kasım'da Boğaziçi Üniversitelilere özel. Sonraki de hemen ardından Kasım'ın 21'inde Beşiktaş Çarşı Pub'da olacak. Biletleri bilet satan yerlerde çıktı veya çıkacak gibi. Yani siz bunu dinlediğinizde muhtemelen çıkmış olabilir. İlgilenenlerin dikkatine. Her okulda böyle okula top sektirerek gelen bir tane çocuk oluyor. Ve giriş kapısından okula girene kadar basketbol topu ya da futbol topu olabiliyor bu. Ama her okulda bir tane atanıyor bu kişiden. Pisuar bana hep çok manasız bir şey geliyor ya. Yanındaki adamla beraber işemek, bir omuz mesafesinde <laughs> neredeyse. Omuz omuza işemek yani. <laughs> Dünyanın en saçma hareketiymiş gibi geliyor ya. Mesela kadınlar da ayakta işeyebilseydi eminim pisuar diye bir işe girilmezdi. Kadınlar tuvaletinde yani. Çünkü kadınlar bunun manasızlığını hemen idrak ederlerdi. Ben pisuar kullanıyorum ama <laughs> insanın hep bir korkusu oluyor içinde. Yanına böyle yanaşıp gelen adam acaba şeyimi görecek mi falan. Sonra sen onunkine bakıyorsun, gözüküyor mu? Onunkini görebilirsem o da benimkini görebilir falan gibi böyle saçma sapan <laughs> şeyler düşünüyorsun. Bir de böyle bazen çişini yaparken yanına gereğinden daha uzun bir adam geliyor ya. Diyorsun ki lan bu çok yüksek ya, bu kesin görüyordur. Sonra da diyorsun ki görse görsün falan. Evet, pisuar bence çok manasız bir şey. Böyle bazen işte Kadıköy'de oradan oraya giderken falan böyle kafeler var. İşte okey oynanabilen, içerisinde kağıt oynanabilen kafeler. Kahvenin bir tık daha modernini düşünün. Orada böyle arkadaşlarıyla okey oynayan bir kız görüyorum <laughs> bazen. Onun için o kadar çok üzülüyorum ki. Niyeyse böyle bir şey de yok belki ama üniversite okurken de biz öyle işte okey oynayan falan tiplerdik. Bizimle takılan kızlar vardı. Ta ki normal arkadaşlar bulana kadar. Sonra yanımızdan bir bir uçtular onlar. Sanırım o kızlara, kadınlara da o şekilde bakıyorum. Yani mecburiyetten orada oturmuş onlarla okey oynuyorlar gibi hissediyorum. Bilmiyorum <laughs> yani. Belki de değil ama. Öyle.
Pasta üflerken çok net üzerine tükürmüyor musun ya? <laughs> Ya bu kaçınılmaz bir şey bir de yani. Ve bunu bu kadar umursamamamız da bana hep şaşırtıcı geliyor ya. Hele böyle büyük bir pandemi falan yaşadıktan sonra. Hele çocukların üflediği pastalar, onlar bir de ekstra tükürüyorlar <laughs> gerçekten. Güçleri yetmediği için sönsün diye. İğrenç yani. <laughs> İyi ki doğdun ama gel suratımıza <laughs> sıçramadık yani. Eskiden bir insanın kendi kendine konuştuğunu net olarak anlayabiliyordunuz ya. Derdiniz ki bu deli yani veya işte kendi kendine konuştuğunun farkında değil. Çünkü çoğu insan bunun farkına varamıyormuş gerçekten kendi kendine konuştuğunu. Ya diyordun ki psikolojik rahatsız. Artık kim kendi kendine konuşuyor, kim konuşmuyor anlayamıyorum ben bu Bluetooth kulaklıklar yüzünden. Mesela adam araba sürüyor yolda, konuşuyor. Diyorum ki yani kesin biriyle konuşuyordur ama gerçekten onun deli olma ihtimali de var ya. Bu ihtimali düşünmek bile beni çıldırtmaya yetiyor gerçekten. Bazen bazı insan çizgi film karakterine benziyor ya. Birine benzeme konusunda en bahtsız insanların bunlar olduğunu düşünüyorum. Benim bir arkadaşım vardı. Bugs Bunny'de hani avcı var ya, Elmer Fudd muydu ismi neydi? Elmer Root muydu? Neyse. Ona o kadar çok benziyordu ki kel, koca kafalı. Çok fazla benziyordu ve bunu böyle <laughs> şey de bir çocukluğumuzda izlediğimiz bir çizgi filmdi ya bu. Bizim Elmer Fudd'u oradan biliyoruz yani hepimiz aslında. Onu gören böyle bir şey oluyordu. Gözlerini kısıp böyle parmağını uzatıp ya sen kime benziyorsun? <laughs> Sonradan anlayıp üzülüyorlardı. Keşke böyle bir benzetme yapmasaydım. Ama çocuk çok fazla benziyordu yani. Bir de kışları onun böyle bir şapkası vardı ya Elmer'in. Onun gibi bir şapka takıyordu. Bilerek yapıyor gibi yani. Ben birine benzeyecek olsam bunun insan veya hayvan olmasını tercih ederim. Onu diyeceğim yani. <laughs> Kedi köpek sahipleri işte kedilerinin veya köpeklerini çiftleştirmek için böyle <laughs> o cinsten bir hayvan arıyorlar ya bazen. Cins sahibi değilse de işte böyle eli yüzü düzgün, tecrübeli <laughs> bir hayvan arıyorlar ya. Böyle bir komünite var mı bilmiyorum, forum gibi yani birbirlerini bildikleri bir yer var mı bilmiyorum açıkçası. Kedi veya köpeğim yok ama sanırım benim de olsa ben de arardım çiftleştirmek için. Ama bu bir tık böyle şey gibi değil mi ya? Kapı kapı arıyorsun şey gibi. Böyle bunları meç eden insanlar vardır. Bak aynı kediden bunda da var, seninkiyle çiftleştirelim falan. Ya bu bir tık şeye benziyor. Neyse yani. <laughs> Yani diyeceğim hayvan pezevenkliği de böyle bir meslek olarak yapılabilir gibi <laughs> geliyor bana. Böyle bir açık var çünkü. Çok zorlanıyor çünkü arkadaşlarım hayvanları çiftleştirecekleri zaman. Diyeceğim buydu yani, bir iş kolu. Bu Amerikan filmlerinde izliyoruz ya, tuvalet kağıdı bitiyor ve adam işte tuvalet kağıdı diye tuvaletten bağırıyor dışarıya. Ya bir oturmadan bak o tuvalet kağıdı senin için önemli bir şey. Orada duruyor mu? İki, bir de tuvalet kağıtları niye hep dışarıda ya? Bizim ülkede bence bütün tuvalet kağıtları kalanlar yani tuvaletin içindedir. Belki bunların kiler gibi ekstra bir şeyleri oluyor. Oraya mı koyuyorlar? Tam da anlamıyorum. Niye hep dışarıda yani? Tuvalet kağıdı tuvaletin içinde olmaz mı? Bir mantıksızlık değil mi? Neyse işte böyle bir dert edindim bunu. <laughs> Geçen bir film izlerken de.
Biliyorsunuz sınıf kini var bende. <laughs> Ve bu böyle manasızca tetiklenebiliyor bazen. Geçenlerde bir tane birini gördüm işte. Dedi ki ya benim elimde böyle bir delik var, tamam mı? İşte Gebze'nin şeyinden hatıra. Elimden bir şey yapmıştım. Yani orada böyle dikiş izleri var, tamam mı? Ondan sonra onu gördü biri. Aa benim de dedi vardı dedi. Ve ensesindeymiş. İşte onu göstermeye çalıştı bana. Ama yara izi yok yani. Kapanmış tamamen. Benim elim öyle ki yani iğne izleri, dikiş izleri, o çizik her bok belli yani. Böyle sanki bir terzi dikmiş gibi elimi doktordan ziyade. Ondan sonra senin dedim öyle bir iz yok. Aa gitmiş o zaman dedi. Benimkini gizli dikiş yapmışlardı falan. Ben hatırlıyorum mesela aynı yaştayız. Benim zamanımda da vardı ama pahalı diye babam <laughs> onu yaptırtmamıştı. İşte buradan bir sınıf kini tetiklenmesi yaşadım <laughs> çocuğa karşı. Heriflerin yara izleri bile belli olmuyor yani. Üst sınıftan insanların. Neyse böyle işte. Ya beni en çok şey zorluyor. Saçma sapan şarkıları kafadan silemiyorsun ya. Silmen lazım. Çocukken eğlendiriyordu seni bunlar ama büyüdükten sonra gerçekten bir kere bile dinlemedin ama biliyorsun hala bu şarkı. Mesela şey vardı ya, ben sizin babanızım. Ne bu şimdi amına koyayım? Onu dinleyip eğleniyorduk ama çocukken. Şimdi ben bunu işte kafamdan silmek istiyorum bir şekilde ya. Yok etmek istiyorum. Artık bunu hiç bilmemek istiyorum. Belki başka şarkılara yer açılır diyorum ama yer açacağın şarkılar da öyle pek almış şanlı değil artık. Şimdi günümüzün dünyasında. Geçenlerde böyle işte uzun bir yol gidiyordum. Böyle bir hip hop ve rap şarkıları çalan bir radyo denk geldi. Onu dinleyeyim dedim, nasıl şarkılar var. Şarkılar o kadar kötü ki yeni rap şarkıları. Böyle babalarda bir şey vardır ya. <laughs> Ya bir iş kötü yapılıyorsa, böyle yalap şap yapılıyorsa derler ki burada kara para aklanıyor kesin yani. Bu iş kılıf olarak. Bu rap şarkılarında gerçekten böyle bir <laughs> şey var mı bilmiyorum ama kara para aklıyor gibiler. Çünkü böyle sözler yazılamaz ya. Yani ve bunları dinleyen insan var mı onu da bilmiyorum. Var ama galiba ki bunlar yapmaya devam ediyorlar. Bu radyoda yayınlanmaya layık bir şarkı değil diyorsun yani dinledikten sonra. Ne müzik var ne söz var çünkü. Böyle evde yani atıyorum bir beat açıp onun üzerine konuşmuş gibi. O an aklına gelenlerin neyse. Ya neyse işte bazı kara para aklıyorlar gibi geldi bana işte. Bazıları da iyi, ona da bir şey demiyorum ama onların üzerinde uğraşıldığını görüyorsun. Ama bunlar niye var onları anlamadım ben. <laughs> Bir sürü var bir de yani. Geldim gittim yoktun, kız geldi, onun amcası geldi gitti. Altta bir ıts ıts var. Aynı böyle şeyler söylüyorlar yani gerçekten şu an bir rap şarkısı yapmış bile olabilirim. Rapse bu tabii.
Böyle her sınıfta bir tane olur ya, erkeğe sert el şakası yapan kadın okullarda genelde olur veya arkadaş ortamında böyle vurur yani. Sen bir şaka yaparsın. Ben böyle çok dayak yedim mesela lisede, ortaokulda falan. Bir şaka yaparsın, herkes gülerken o gelip sana gülerek vurur. Yani tepkisini böyle gösterir. Şimdi sahne falan da aldığım için böyle bazen korkuyorum ya. Gerçekten çok dizlerini döve döve gülen insanlar oluyor bazen ki öyle şakalar yapıyorum. <laughs> Onların gelip bana vurmasından korkuyorum gerçekten. Özellikle kadınlardan. Çünkü niyeyse onlar böyle içindeki gülerken ne yükseliyor bilmiyorum. Hangi hormonlar. İşte endorfin mi salgılıyorsun yoksa onu işte vücuttan vurarak atmayı <laughs> istiyor. Allah'tan belli bir yaştan sonra yok oluyor bu insanlar. Kendilerini tutmayı mı öğreniyorlar artık bilmiyorum ama ya yine de beni korkutuyor bazı insanlar gülerken. Bu sahne işlerinde de bir ahenk olması önemli seyirci arasında. Ya böyle çok gülen adam da sinir bozuyor, tamam mı? Yani hiç gülmeyen de sinir bozuyor. Böyle arada bir şey istiyorsun yani o grubun 60-70 kişilik grubunun böyle bir tek vücut olmasını istiyorsun ve işte buralarda gülünüyor, hadi gülelim. Ya robot gibi bunu yapacaksınız diye demiyorum yani belli bir skalası, onu geçen seyirci böyle herkesin <laughs> sinirini bozmaya başlıyor. Özellikle sahnede çok fazla gülen birini gördüğüm zaman aşağıdan aslında onu istiyorsun ama herkes o kadar gülmüyor ki. Herkes o kadar gülse o da sırıtmayacak aslında ama veya hiç gülmeyen böyle sana sürekli sert bakan, bunlar sahneden hep gözüküyor. İkisi de çok fazla dikkatimi dağıtıyor benim gerçekten. Onu da söyleyeyim dedim hazır sahne varken. Benim aklıma en önemli şeyler hep yıkanmaya tam girdiğim anda geliyor aklıma. Böyle yani bir şey mi ödenecekti? Yıkanmaya giriyorum ve o aklıma geliyor. Veya işte bir şaka buluyorum. O hemen yıkanmada aklıma geliyor. 5 dakika önce olsa dışarıdan yapacağım yani. Ama yıkanırken niye böyle bir şey var acaba bilmiyorum. Yani onu diyeceğim. Bana bilimsel bir açıklaması varmış gibi geliyor açıkçası, onu diyeceğim yani. Toplumda böyle belirlenmiş yani atanmış karakterler var. Herkeste var. Her toplulukta bir tane var işte bunlardan. Herkesin kötü dediğine iyi diyen veya işte herkesin iyi dediğine kötü diyen. Bakın göreceksiniz böyle olacak falan gibi işte. Ya ama bunun dikkat çekme çabası olduğu çok net anlaşılıyor ya. Ya ben 30 yaş üstündeki insanlarda da bunlardan gördüğüm zaman böyle gerçekten bir acıma duygusuyla bakıyorum. Yani bu onaylanma isteği geçmiş olması lazım artık. <laughs> Hayatına devam etmen lazım yani. Hala ortaokul bebesi gibi benim dediğim doğru <laughs> çıkacak falan diye. Çoğu meslek aslında bir işe yaramıyor ya. Yani yarıyor şu anda günümüzde. Ama şey demek istiyorum. Kıyamette mesela satış mümessiline ihtiyaç duymayacağız hiçbir zaman. Manava ihtiyacımız olmayacak mesela. Manava ihtiyacımız olacak da manav işi yapan insana ihtiyacımız olmayacak. Veya bakkala <laughs> ihtiyacımız olmayacak. Doktor, mühendis, bu tip teknik becerileri olan insanlara ihtiyacımız olacak. Marangoz gibi mesela.
Ya kıyamet kopuyor, az bir insan kalıyor işte. Orada ya ben ne işe yarıyorsun sen? Ben satış <laughs> mühendisiydim yani. Derler ki siktir git kardeş, artık tek başınasın yani. O yüzden daha çok böyle kıyamete hazırlanırsak iş seçimi yaparken <laughs> bana daha iyi olur gibi geliyor. Gözlüğünü çıkaran insana inanılmaz yabancılaşıyorum ya. Çünkü gerçekten suratı farklı gibi geliyor bana o saatten sonra. Böyle gözlerin etrafı simsiyah geliyor. Böyle bir değişik geliyor ya. Böyle bir hani hasta olmuş gibi gözlüğünü çıkaran insanı gözlüksüz görmek yani. Sen gözlük onu iyi <laughs> tutuyor, iyileştiriyor gibi geliyor. Bir de bu göz çizdirme ameliyatları falan niye olmuyorsunuz bilmiyorum. Benim bir arkadaşım vardı. Daha ilk çıktığı zaman olmuştu. Gözünü çizdirtmişti. O zaman da şey diyorlardı. İleride ne olacağı belli olmaz falan. Bayağı üzerinden 20 sene geçti herhalde. Ya yakındır yani. Çocukta hiçbir sıkıntı yok. Gayet takılıyor. Yani gözünüzü çizdirin boş boş. Yani gözlük bazı insanlara yakışıyor gerçekten ama bundan mutlu değilseniz gözlük takmak zorunda değilsiniz gibi geliyor bana. İlk buluşmada kız diyor ki Ay'a gidilmedi. Dünya düz. Aşı <laughs> karşıtıyım. <laughs> Aşı karşıtıyım ve kansere çare bulundu ama para kazanmak için ilaçlardan bunu bize söylemiyorlar dedi. Ama çok tatlı bir kız. Tanıdığım her erkek, yani hepsi, özellikle ilk buluşmaysa hani bu söylediklerini es geçip <laughs> devam ederler yola bu kızla. Ama tam tersi olsa, bunları söyleyen bir erkek olsa kız ondan hemen hemen oradan uzaklaşır ya. İki cinsin aslında düşünce yapısını ortaya koyan inanılmaz bir örnek olmadı mı bu sizce de? Düşündüm bunu. <laughs> Ama öyle gerçekten kadınların ilişkiye bakışıyla erkeklerinki çok başka birbirinden ya. Şimdi tabii genelleme yapıyorum. Tabii ki erkek de vardır da tanıdıklarım diyorum yani. Benim çevrem belki kötüdür <laughs> bilmiyorum. Balık diyarında doğdum, yaşadım. Hatta bizim orada Sardalya Festivali var Gelibolu'da. Ama ben balık sevmiyorum ya. Yemeye çalışıyorum ama ne tadını seviyorum, ne kokusunu seviyorum, ne ağzımda bıraktığı hissi seviyorum, ne sonrasını seviyorum. Karnım da doymuyor. Yanında <laughs> salata yemeyi seviyorum. Salata seviyorum ben aslında yani. Gerçekten çok faydalı olmasına rağmen. Seven de seviyor, bir şey demiyorum yani. Her hafta balık yiyen tanıdıklarım var gerçekten. Ya ben de yemeye çalışıyorum ama zorla yani. <laughs> Oğlum falan ya sevmiyor, o da sevmiyor tadını. Bir şey diyemiyorum ya, olur mu falan. Sırf ona örnek olmak için balık yemekten çok büyük keyif alıyormuş gibi yapıyorum ama. Umarım bunu dinlemez. Balık sevmediğim bir şey. Tavuğu daha çok seviyorum, balık. Tavuk ya, can tavuk. Instagram'da Reels'lerde falan da filandaki düşme videoları var ya. Ya her türlü şey izliyorum da böyle düşme videosu izleyemiyorum. Komik diye yayınlıyorlar ya bir de. Bana hiç komik gelmiyor. Her düşüldüğünde benim de neresi acıdıysa oram acıyor. Düşme videosu izleyemiyorum.
Böyle mobil bankacılıkta internet şifresi belirlerken hani sürekli 6 ayda bir değiştirmeni istiyor. Yok bir öncekiyle aynı olamaz. Yok son üçüyle aynı olamaz. Yok bu harfleri, bu rakamları çok sık tekrarlayamazsınız. İnsan kapitalist sisteme tam buradan baş kaldırabilir ya şifre belirleme yerinden. Ben bunu bir şekilde anlıyorum. Tamam, banka sonuçta güvenliklerine önem veriyorlar, yapıyorlar diyorsun da böyle bir çok şeyler var işte. Elektrik idaresi falan işte şifre belirleme kısmı da öyle. 1960'larda doğmuş bir insan gibi elektrik idaresi dedim ama yani herkesinkinin ismi değişik ya. O yüzden. Onlar da aynı şeyi yapıyor. Ona uyuz oluyorum. Ne yapacak ya? Biri gelip benim elektriğimi kendine mi bağlayacak? Neyin peşindesiniz lan siz? İnsan mısın kanıtla falan. İyicene böyle. Sanki robotumla kendimi beleşe şarj etmeye çalışıyorum gibi. Nedir ya bu kendini önemseme falan? İSKİ öyle mi anasını diyeyim? <laughs> Şifreni yanlış girsen bile lak içeridesin İSKİ'de. Böyle lisede bir tane çocuk oluyordu ya. Din kültürü ve ahlak bilgisi dersinde <laughs> din hocasıyla bazı konular üzerine tartışıyorlardı. Ben çok sonradan düşününce anladım onların ateist olduğunu. Bir insan lisede nasıl ateist olur? Herhalde aileden <laughs> yani. Ateistlik bence üniversitede birbirimize bulaştırdığımız bir şey olabilir yani. Ama bizdeki ateist çocuk şeydi ya böyle <laughs> vizyonsuzdu yani. Din kültürü ve ahlak bilgisi hocası bir şeylerden bahsederken çocuk bence yok diyordu sadece. <laughs> Tartışma. Ya din hocasıyla tartışmak istiyordu ona. Allah'ın varlığını kanıtlamak istiyordu bir şekilde. Ama çocuk hemen kestirip atıyordu. Ya tartışmak için bir argüman yoktu cebinde ama bence yok diyerek <laughs> gerçekten bütün tartışmaları kazanıyordu bir şekilde. Ama bu çocuğun tek kötü yanı isminin Abdullah olması. <laughs> İsmi Abdullah olduğu için ateizmin ajanı gibi bir şeydi. Neyse iyi ki vardın Abdullah. Sen olmasaydın din derslerini kaynatamayacaktık. Geçenlerde doğum günümdü. <laughs> Böyle işte hep biz kendi doğum günlerimi aile içerisinde kutluyoruz. Ben doğum günü sevmiyorum pek çünkü. O merasim kısmını bu arada yani arkadaşlarımla olmayı falan hoşuma gidiyor da. Neyse böyle man cave'imde otururken oğlum geldi, baba gel dedi işte. Sana bir sürprizimiz var. Sanki ben bilmiyorum içeride pasta üzerine mum diktiklerini falan filan. Beni aldı, dedi ki baba gözlerini kapat ama %80 kapat. <laughs> Niye dedim? %80. Yani dedi o zaman bir yere çarparsın olmaz. %100 kapatma. O kadar da önemli değil dedi yani. <laughs> İki siktir mumu üfleyeceğim diye de başını gözünü yarma. Neyse mumu üfledikten sonra 41 yaşıma hasıl oldum. 41 yaşımı idrak ettim. Ve 40'tan hiçbir farkı yok. Aynı devam ediyoruz hayatımıza. Bir bir yaşlanıyoruz böyle her sene. Ama bizim yaşımızın dünyanın yaşını düşündüğümüzde hiçbir önemi yok. Hele ki evrenin falan fistik işte bir şeyler. Neyse iyi ki doğdum ben. Teşekkür ederim duyan arkadaşlara.
Geçenlerde oğlanı okula bırakırken işte bir tane şarkı çalıyor Cem Karaca'nın Dağlar Bizimdir diye. Daha doğrusu bir halk türküsü işte. Orada <laughs> oğlanın böyle kendi kendine söylendiğini gördüm ve dedim ki neye söyleniyorsun? Dedi ki dağlar bence onların değildir. <laughs> Dağlar çok büyük dedi. <laughs> Dedi ki haklısın. Ülkenin çeşitli yerlerinden Dubai çikolatasına rakip çikolatalar gelmeye devam ediyordu. İzmit'ten pişmaniyeli çikolata. Çikolatayı çikolata olduğuna pişman <laughs> etme. Trabzon'dan tabii ki hamsili çikolata geldi. Böyle ne zaman bir şey meşhur olsa Trabzon hemen hamsilisini <laughs> yapıyor. Tamam lan, hamsi seviyorsunuz biliyoruz ya. Hamsili stres bilekliği görenleri şaşkına çevirdi. Show Haber'de. Bir tane arkadaş bir şey anlatmıştı. Hamsili dövme dondurma yapmışlar böyle, Maraş dondurması. Kanka yedim diyor. İlk başta iğrenç geldi diyor bu fikir tabii. Sonra yedim diyor. Gerçekten iğrençti yani. <laughs> Hamsili dondurma mı olur diye. Yapmayın ağlar. <laughs> Dubai çikolatasını rahat bırakın artık. Sevdiğin insanın ailesiyle tanışma diye bir şey var ya. Dünyanın en, en böyle rahatsız hissedebileceğin ortamı. Çünkü biliyorsun herkesin gözleri senin üzerinde, rahat değilsin. Ortamda bir tane daha adam var. <laughs> Evin babası. Bu şey gibi ya. Aslanın böyle bölgesine girmiş başka aslan gibisin o an. Ama genç aslansın da, tecrübesizsin de yani böyle. Seni köşeye sıkıştırmalı sorular soruyorlar falan. Eline yemek veriyorlar ye diye. <laughs> Bakalım öküz gibi mi yiyecek yoksa insan gibi mi yiyecek? Dünyanın en gergin şeyi ya. O rahatlık sağlanana kadar. O an öyleyken sonra nasıl işler <laughs> yüz göz olma evresine gidiyor. O da tabii garip yani. O anını hiç aklından çıkarmaman lazım. Tam böyle çıt diye kırılacak kadar gergin olduğun anda baba şey diye soruyor ya. Hangi takımlısın? Sanki bilmiyormuş gibi kızına sormamış. Ama bir de senin ağzından duymak istiyor ki iyice geril öl orada diye. Lan diyorsun Beşiktaşlıyım diyeceğim şimdi. O da Beşiktaş takımı diyecek. Kalkacağım kafasında bir şey kıracağım falan. <laughs> Bu aşk da burada bitecek. O anı da atlattıktan sonra bir rahatlama geliyor zaten. Mercimek köftesine çatal batırmaya <laughs> çalışırken <laughs> 8'e bölünüyor ya. En sonunda kepçeleyerek yemeği akıl ediyorsun falan. Bir de yemek de zorundasın, tabakta da bir şey bırakamayacaksın. İğrenç bir börek yapmış annesi. Bir şey de diyemiyorsun falan. Gerçekten çok kötü bir ortam ya. Böyle evlilikten önce tanışmanın kaldırılması <laughs> lazım erkek için yani. Ben karımı ailemle tanıştırırken rahatlasın diye 1 milyon tane şaka yapmıştım. Ama çok fazla yapınca <laughs> işte peder kızmıştı da yine benim tanışmaya <laughs> gitmişim gibi yabancılaşmıştım ortamdan. Karım rahatlamıştı bizim evde. Ben şey olmuştum. <laughs> Evet arkadaşlar, bir yeni bölümün daha sonuna geldik. Bu yeni sezonumuzun ilk bölümüydü. Yayında ve yapımda emeği geçen kendime çok teşekkür ediyorum. Tekrar duyurmak istiyorum. 19 Kasım'da Boğaziçi Üniversitelilere özel, 21 Kasım'da Perşembe günü Beşiktaş Çarşı Pub'da olacağım. Biletler bilet satan her yerde. Mekan çok büyük değil. O yüzden gelecekseniz elinizi çarpsın derim. Görüşmek üzere diyorum. Seviyorum. Çalalım. Neyi çalacağız? Bak şu anda bilmiyorum. Yeni bir şey bulacağım herhalde. Görüşürüz.